ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي.
Minimum 2 kilometre yürümüşüzdür. Çocuklar şu an bir çiğ köfteci var bir abi. İsmi neydi? İsmi Ali Usta'ymış. Çok meşhurmuş. Instagram'da işte TikTok'ta. Onda çiğ köfte yemek istediler. Onu da yiyecekler. Biz de başka bir şey yeriz diye düşünüyorum. Bakalım, video çekeceğim.
Bei mir keine Granatapfel.
Nicht?
Nein, nein.
Nein, okay. Granatapfel ya?
Warum nicht?
Nauş. Al baba, probieren.
Danke.
Bitte baba. Baba gel probieren. Abla acı sever mi? Şaf alın ilk şaf.
Abi ben acı yerim ya.
Tamam gel uzat elini bana o zaman. Probieren şöyle. Heh.
Hadi bismillah.
Bismillah. Hadi baba. Enişte şaf alın ilk şaf. Enişte.
Şaf şaf.
Şaf ya. Aha. Hadi.
Hadi.
Şişe bırak suları. Tut ya baba. Ulan vallahi danke schön. Vallahi billahi danke schön baba. Vallahi billahi baba.
4 tanesi 100 lira, 4. 4'ü 100 lira, 4'ü. 4 tanesi 100 lira.
Sorry.
Günaydın. Burada şu an saat sabahın 10'u. Erken çıktık. Çünkü Taksim'e geldik. Taksim Meydanı'na. Buradan Beşiktaş'a geçeceğiz. Stadı gezmek istiyoruz. Ondan sonra devam edeceğiz. Ailecek Beşiktaşlı olduğumuz için stada geldik. Biz yıllar önce gelip gezmiştik zaten. Şimdi de çocukları gezdirelim dedik. Oradan da Dolmabahçe'ye geçeriz diye düşünüyorum.
Bir yürek, bir takımdan öte bir tavır var Beşiktaş.
Evet. Eski kupalar. Böyle stadı kısa kısa gezdireyim size. Ne kadar güzel yapmışlar. Stad kapalı olduğu için giyinme kabinleriyle böyle müzede gezeceğiz. Üzücü bir durum. Çünkü çok güzel. Ama yapacak bir şey yok.
Böyle imzalı formalar. Ah Cenk Tosun artık yok. Beşiktaş'ın alt katındaki müzesi. Burada işte kupaları, eski formaları. Aslında çok güzel, eskiler bayağı güzelmiş. Bakar mısınız? Şimdi gezeceğimiz için yukarı çıkacağız. Ben böyle size göstereyim. Kara Kartalımız. Stad gerçekten ikinci defa geliyorum. Yani müzesine geliyorum. Ve bana göre gerçekten çok temiz, çok güzel tutulmuş. Yani gerçekten değer veriyorlar. Temiz, tertemiz. Şöyle kupalarımız. Eski eski. Eski kupalar çok daha güzel. Neden derseniz böyle işlemeli. Bakar mısınız şunlara? Yani. Tabii bu daha düz. <laughs> 1950. Ne kadar gençmiş.
Futbolcuların soyunma odasına geldik. Şöyle. Formalar onlara ait ama görmemiz için asıyorlar zaten. Şöyle. Hepsinin yeri belli. Zaten numarası belli. Gezintide yalnız olmadığımız için dikkatli çekiyorum. Futbolcuların olmazsa olmazı. Pek bir bilgiye sahip değilim ya. Toptan önce ya da toptan sonra geliyorlardır diye düşünüyorum.
Yok, oraya artık girmiyoruz. Çünkü bu odanın hepsini boşu.
Havuzları var. Müzenin tam karşısında, stadın içerisinde zaten şöyle store var. Her şeyi alabiliyorsunuz. Her şeye mevcut. Çanta, şişeler. Yani normal bir yerde bulamayacağınız her şeyi burada bulabilirsiniz. Çünkü normalde ne bileyim AVM'lerin içinde olanlar da çok az ve kısıtlı oluyor ve burada bence çok yeterince bütün formalardan dolu dolu var yani. Şöyle. Çaydanlık. Evet, o renk çok güzelmiş. Böyle. Ben bunu beğendim.
Bu harem burası
Sizi gezdiremedim. Nedeni ise çekim yasak. Bence de doğrusu olan o. Sonuçta bizim tarihimiz bizde kalsın. Gelip görmek lazım. Şimdi şöyle bir kamerayı çevireceğiz. Size güzel bir boğaz turunu bir gösterelim. Çevir bakalım oğlum. Yavaş yavaş yavaş. Buraya ömründe bir kere gelmen lazım. Yani ben 3. kez geliyorum. Çok güzel. Gerçekten bizim tarihimiz, kültürümüz. Ya çok güzel ya. Bilmiyorum. Paha biçilmez bir şey bence. Herkes değerini bilsin yani. Şunlara bakar mısınız? Şöyle çevireceğim. Şöyle. Şu güzelliğe bak. Kenarda resim çekiliyor şurada. Gezimize ara verdik. Şimdi yemek yemek istiyoruz. Beşiktaş'ta meşhur bir dönerci var. Yani yaprak dönerci ve gerçekten döneri çok iyiymiş. Hatta çok YouTuber'lar falan geldi buraya. Biz de bir oraya gelelim dedik. Şöyle görebiliyor musunuz? Bir saniye şöyle yapalım. Ha. Karadeniz döner Beşiktaş'ta zaten.
Şimdi güzel bir boğaz turu yapıyoruz. Saçlarımı topladım. Rüzgarlı ama hava çok güzel, çok sıcak. Boğaz turu yaparken de tabii ki çay içmek lazım diye düşünüyorum. Şöyle. Tabii buradan görünmüyor ama ben videolarımı ekleyeceğim zaten.
1974 yılında Padişah Abdülaziz tarafından saray mimarları Dalyan biraderlere yaptırılmıştır. 1910 yılında tamamen yıkılana kadar parlamento olarak görev yapmıştır. Işık dolu anlamına gelen Çırağan, meşaleler, yağ lambaları ve kandiller ile aydınlatılan bahçesi ve dış cephesiyle pek çok parti, doğum günü ve benzeri kutlamalara ev sahipliği yapmıştır. Arnavutköy adını eskiden buraya yerleşmiş olan sanatkar Arnavutlardan almıştır. 1871 yılından beri eğitim hizmeti veren Amerikan Kız Koleji'nin yanında artık yerini evlere terk eden Arnavutköy, bir zamanlar üzüm bağları, mis gibi kokan çileğinin yanında çeşitli meyve ve sebzeleriyle meşhurdu. Arnavutköy gets its name from Albanians who were craftsmen and once settled here, having now been left its populous areas to houses residing nearby American için bizzat Fatih Sultan Mehmet tarafından planlanmıştır. Sultanın duvarlardan, iki sadrazamın ise kulelerden sorumlu olduğu hisar tam 4 ay gibi kısa bir sürede tamamlanmıştır. Yabancı gemilerin geçişini engellemek üzere özel yetiştirilmiş Yeniçeri topçularının garnizonu olarak kullanılan kale, bir sürede yabancı diplomatlar ve savaş suçluları için hapishane olarak kullanılmıştır. Bugün turistlerin ziyaret ettiği önemli bir müze olarak ve yaz aylarında açık hava konserleri ve tiyatro gibi etkinlikler için kullanılmaktadır. Sonraları cephe daha bir süslenmiş ve padişahın tuğrası buraya kazınmıştır. İç dekorasyonu Paris Operası'nın ünlü dekoratörü Seşan tarafından düzenlenmiştir. Yüzyıllar boyunca Osmanlı asilzadeleri Göksu ve Küçüksu'nun tatlı sularında gezinmiş, piknik yapmış ve eğlenmişlerdir. Küçüksu Pavilion is one of the most beautiful Structures of Bosphorus with its purple facade. The facade embellished more.
Yeni bir güne günaydın. Umarım iyisinizdir. Bugün İstanbul'da son günümüz. Son günümüzde de Eyüp Sultan'ı gezeceğiz. Ve Pierre Loti'yi gezeceğiz. Ayrıyeten artık kalan günde ne yapılırsa onu yapmayı düşünüyoruz. Çok yorulduk. Çünkü her yere yürüyerek gitmeye çalışıyoruz. Metrobüs, tramvay. Dün 25.000 adım atmışız ve bunu çocuklarla yaptık. Onlarla açıkçası gurur duyuyorum yani. Dediğim gibi devam edelim. Sen büyüksün.
Evet, dua ederek ilerleyelim lütfen. Bakın arkadan gelen.
Huhu. En çok gezmek istediğim bir yere geldim. Balat. Yıllardır gezmek istiyordum. Bu sene nasip oldu. Hem de çocuklarla çok mutluyum. Ara ara videolar ekleyeceğim. Umarım beğenirsiniz. Şu tatların güzelliğine bakın. Şimdi baklava alıyoruz. Şöyle. Çok güzel. Lokum var. Evet arkadaşlar, İstanbul turunu tamamlamış bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Sizi de gezdirmeye çalıştım benimle birlikte. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.